Gerçekten bu düzenin değişebilmesi için sadece yönetim ve futbolcuların değişmesi değil. Yani takımların, yani bir kere bundan birkaç sene önce yanılmıyorsam bir yazı yazmıştım.
Bizim hepimizin
Futbolu yorumlayanların değişmesi gerekiyor. Yani yorumcu dediğimiz kitlenin değişmesi gerekiyor. Onların çünkü onlar kitleyi belirliyorlar. Yani bugün mesela işte programın başında biraz isim vermeden andık. Şimdi mesela bazı manipülatörler var ve bu manipülatörler zaman zaman takımla ve yönetimlerle ilişki kuruyorlar, ilişki içerisine giriyorlar ve bunlar bir takım açıklamalarda bulunuyorlar. Şimdi ve bu aynı zamanda da çok geniş kalabalıkları, geniş kitleleri etkiliyor. Çünkü yani şimdi hani bizim işte sıkıntımız ne? Biz çok fazla insanlara ulaşamıyoruz. İşte izleyici kitlemiz, işte canlı yayındaki izleyici kitlemiz de belli. Sonradan bizi izleyecek olan insanlar da belli. İşte 10 senedir ben bir yerde yazı yazıyor olsam da, işte kitaplar yazıyor olsam da bu bir yerlerde hep kalıyor. Çünkü bizlerin o kademeyi atlamasına izin vermeyen bir yapı var. Bir kast sistemi var.
Evet.
Şimdi o kast sisteminin içerisindeki yapı da gündemi ve insanları çok ciddi bir şekilde etkileyebilecek ve belirleyebilecek bir noktada bulunuyorlar ve çok güzel de çalışıyorlar.
Evet.
Şimdi bu adamlar ve bu kişiler burada durduğu sürece yönetimdeki kişiler değişse de, yönetime ne kadar iyi niyetli insanlar gelmiş olsa da, bilemiyorum, bunu iyi tarafından bakmaya çalışıyorum. Netice olarak bu kişilerle hareket etmek zorunda kalıyorlar. Neden? Bu adamlar Aykut Kocaman'ı kötülüyorlar. Bu adamlar Obradovic'i kötülüyorlar. Aykut Kocaman yerinden oluyor, Obradovic yerinden oluyor. Bu adam yerinden olmuyor. Yani demek ki yani bir şey var, hani bir boncuk durumu var bir yerlerde. Demek ki bu adamı sen yerinden edemiyorsun. Yani beceremiyorsun. Yani bunu Aziz Yıldırım da yapamadı. Karşısına aldı, konuştu. Yani arada sırada Twitter'da bununla ilgili işte görüntüleri görüyoruz biz mesela. O konuşuyorsa ben sana hesap soracağım diyor, not alıyor.
Hesap soramadı Aziz Yıldırım kendisine. O daha güçlendi. Fenerbahçe'nin yeni başkanının karşısına geçti televizyonda. Sorular sordu. Bacak bacak üstüne attı. Yani şimdi demek ki insanlar çekiniyorlar. Yani bence çekiniyorlar.
Evet.
Şimdi bu insanlar sahadaki futbolcudan, hakemden, yöneticiden, teknik direktörden çok daha etkin ve belirleyici bir pozisyondalar o zaman. Ve bunun ağababasının 50 senedir bu işi yaptığını da biliyoruz. Yani 50 senedir bunları yetiştiren ağababanın da kim olduğunu biliyoruz. Demek ki bu adamların değişmesi lazım. Bu adamlar değişmediği sürece de açıkçası karamsar olmak gerekir mi? Karamsar olmak gerekir
Kesin gerekir, kesin.
ama şunu da söyleyeyim ben.
Yani
Hani işte karınca misali, işte gideceğimiz yer belli, kaplumbağa misali, adımlarımız ağır da olsa, söyleyeceklerimiz az kişiye ulaşıyor da olsa, bu platformlarda da konuşuyor olsak, bunları söylemekten, bunları konuşmaktan, bunları yorumlamaktan, bunları yazmaktan ben şahsen kişisel olarak geri kalmayacağımı da burada söylüyorum, beyan ediyorum İlyas abi.
asla, asla doğru bildiğimizi söylüyoruz. Zaten kanalı açarkenki şeyimiz neydi? Konuşulamayanı konuşmak, söylenemeyeni söylemek.
Evet, kesinlikle.
Herhangi bir yerden birisine bağlı olmadan, birisine göbekten veya beynen herhangi bir şekilde bağlı olmadan ve kimsenin baskısı altında kalmadan doğru bildiklerimizi ama üslubunca, ama kimseyi kırmadan, dökmeden, yıkmadan ve doğrusunu da göstererek söylemek olduğunu zikretmiştik. Bu anlamda da senin söylediklerine katılıyorum ve tabii bunun ne kadar zor olduğunu biliyorum. Yani hayatını bununla ilgili mücadeleye vermiş bir insan olarak zaman zaman küçük başarılar elde edildiğini görsem de bu değişimlerin çok uzun yıllara inhisar ettiğinin farkındayım. Yani 10 sene, 20 sene, 30 sene, 40 sene, 50 sene sonra gerçekleşecek. <laughs> Belki bugün söylediklerimiz, bugün bizim gibi insanların ortaya attığı fikirler gerçekten toplumsallaşması ve birçok insanın o fikirlerin etrafında pozisyon alması uzun yıllar alır. Çünkü bir takım genetikler var, ideolojinin yaygınlaşma hızı var ve senin söylediğin gibi işin merkezinde başkalarının olması ve senin onu değiştirememen ve çok az insana ulaşabilmen var.
Yani futbolu yorumlayanların değil, futbolu onlara yorumlatanların değişmesi gerek. Bence sevgili Uzay diyor Burçin Aktük'ün. Doğru ama bu yani kolay olabilecek bir şey değil. Veya onlar değişse bile, yani onlar senin istediğin insanlar <laughs> gelmeyecek sevgili Burçin. Yani <laughs> başkaları da onları değiştirmeyecekler.
Abi ses arada sırada boğuluyor. Ona dikkat et.
Evet.
Yakaya mı geliyor, şey oluyor. Yani burada bu konuya nereden geldiğimizi unutmayalım. Fenerbahçe'nin yaşamış olduğu sorunlar, hani bu sezon içerisindeki sorunlarla ilgili konuşuyoruz. Son dönemde bu sefer isim vererek konuşayım. İşte geçen Fenerbahçe'nin işte Gaziantep'e yenilgisinden sonra işte bir ortalık karıştı. İşte bu Serdar Ali Çelikler Emre ile telefon görüşmesi yaptı. İşte teknik direktörle aramızda sorun yok muhabbeti geçti. İşte bir takım gündem belirleyen cümleler aldık ve duyduk kendisinden. Benim sıkıntım şu: Emre Belözoğlu neden bu kişiyle muhatap oldu? Ya da bu kişi neden Emre Belözoğlu'nu arayabilme ve oradan bilgi alabilme şeyi oldu? Bu çok ciddi bir iletişim hatası bence. Neden iletişim hatası? Bu şahıs 2 gün önce çıktı, dedi ki Gustavo'yu Fenerbahçe Başakşehir karşılaşmasında pozitif olduğunu bilerek oynattı diye açıklamada bulundu.
Öyle de demiyor. Öyle dese var ya, öyle dese alnından öperim onu. Öyle diyor. Bazı iddialara göre, bir takım duyumlara göre. Ya bir takım duyumlara göre ben seninle ilgili ne iddialar duyuyorum. Söyleyeyim mi ben şimdi burada?
Dur abi,
Serdar Ali Çelik'e.
onun için ayrı bir program yaparız.
Öyle bir şey yok ya. Ya böyle bir cümle yok yani.
Ama
Böyle bir cümle yok.
burada benim sıkıntım, yani bu bahiste benim sıkıntım Serdar Ali Çelikler değil, ona bu imkanı sağlayan Fenerbahçe yönetimi. Çünkü sıradan vatandaş, sıradan futbol izleyicisi şu şekilde düşünmesi çok muhtemeldir. Nasıl olsa Emre abiyle Serdar Ali Çelikler konuşuyor. Belki de o bu bilgiyi oradan aldı. Bize de bu şekilde bilgi veriyor şeklinde düşünmesi insanların çok normaldir. Bu düşünceyi, bu zinciri kırman gerekiyor. Bu imkanı vermemen gerekiyor. Fenerbahçe'nin iletişim stratejisindeki geçen derde işte pazar günüydü galiba, Metin Sipahioğlu çıktı. Yarım saatlik bir programda Önemli şeyler söyledi, güzel şeyler söyledi. Keşke bundan 3 sene önce, 4 sene önce de bu olgunlukta, bu duyarlılıkta yaklaşılıyor olsaydı da yani Fenerbahçe yani bugün tekrardan aynı sorunlara işte böyle dejavu yaşayarak aynı noktalara gelmemiş olsaydı.
Evet.
Söylemek istediğim şey şu: yönetimdeki mekanizmalar ne kadar değişirse değişsin, orada eylem yapan, orada iletişimde bulunan, orada etkileşimde bulunan insanların gün gelip o sorumluluk sırtlarına bindiği zaman farklı davranmamaları için o pozisyona daha gelmeden önce de o bilince sahip olmaları gerekiyor.
Doğru.
Yani Fenerbahçe'nin bugünkü yönetimi ve bugünkü yönetimini destekleyen kalabalıklar, kitleler bugün aynı şikayetleri sarf ediyorlar. 3 sene önceki, 4 sene önceki şikayetleri sarf ediyorlar. O zaman da anlatılmaya çalışılan ve söylenmeye çalışılan şey, bugün de bizim anlatmaya çalıştığımız ve mücadele edilmeye çalışılan şeyle aynı noktada. Hiçbir şey değişmedi.
Bizim açımızdan bir şey değişmedi.
Sadece evet, yani bizim yani aynı şeyleri söylüyoruz. Şimdi aynı noktaya geldik.
Evet.
O yüzden bugün ben 3 sene önce hatta yazmış olduğum kitapta da aynı şeyi söyledim.
Evet.
Bugünkü Fenerbahçe yönetiminin geçmişin hatalarını tekrar etme lüksü yok.
Yok.
Çünkü 20 senelik bir tecrübe var.
Tecrübe var.
Ve siz o tecrübe, orası bir
Biriktirilmiş bilgi var.
tezse siz onun antitezi olarak bir sentez yaparak bu yönetime geldiniz. O yüzden orada öğrenilmiş dersleri çıkarımını sağlamak gerekiyor. Kiminle arkadaş olacaksınız, kime kucak açacaksınız, kiminle dost olacaksınız, kimi yanınıza alacaksınız, kimlerle birlikte hareket edeceksiniz. Bunu iyi ayırt etmek gerekiyor.
Kimlere karşı olacaksınız? Kimlerle yan yana gelmeyeceksiniz?
Ve
Hedefiniz olacak.
Fenerbahçe'nin yani başarı kriterlerinin, başarı ölçütlerinin buralarda gizlendiğini düşünüyorum. Fenerbahçe yönetiminin çok dikkatli olması bu anlamda çok önemli. Yani sahada her türlü başarı kazanırsınız. Yani sahada kazanmaya dair bir ekip kurabilirsiniz. Ama başka yerleri aşamadığınız için esas sıkıntılar burada doğuyor.